Merhaba arkadaşlar, ben İsmail Çaylı. Yanımdaki Tamam, konuş.
Ben de Kerim Atay.
Evet, bugün bizim ikinci videomuz oluyor. Evet, şimdi size görev yapacağız ama ilk önce ben 10 level olduğum kuzenimiz sayesinde. Evet, kutuyu açayım. Bu B ne lan?
Efendim?
Bu B ne oluyor acaba? İtemlerin üstünde B yazıyor.
Göster bakayım bana.
Al sana. Dur bak. Allah Allah.
Hani göremiyorum.
Bu olmuyor lan diyor. Bu eşyayı şeye koyamazsın diyor. Bak söyleyeyim mi neler var?
Neler?
Ejderha madalyonu, kız iksiri,
Bu kadar mı?
bir de güneş özü var. Bir de saldırı iksiri var.
Bak gördün mü? Metin'den düşen aslanlar buydu. Bu işte.
Bu mu? Bakalım.
Evet.
Donuyor ya. Niye donuyorsa? Bakalım. Oo. Adam 40 level düşürmüş lan aslında. Abi Allah rızası için beni de bindir abi. Abi. Abi yoksulum abi. Abi.
İsmail.
Efendim.
Görev yapmaya gidelim hadi.
Tamam hadi dur bakayım ben görevlere. Dur şuna ben şey yapayım. Zırh satıcısını bul yazıyor. Onu yapalım.
O zaman beni takip et.
Dur dur. Satıcı babasına olan zırh satıcısına akşam yemeği yemekte ne ister istediğini öğrenmek için zırh satıcısına git ve ona sor. Zırh satıcısı nerede?
Gel.
Niye acaba ok çıkmadı ki? Hoş geldin, sen buraya bıçakla uğramıştın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada zırh satılıyor.
Ne yapıyorsun oğlum şey? Ha, akşam yemeği diyor. Akşam yemeği öğrenmek. Ne diyorsun kardeş? Akşam yemeği tıklıyorum. Yemek hakkında önce konuşma benimle.
Başka göreve bakalım.
Ha dur dur. Gerçekten acılı az eti acı.
İsmail.
E bunu ne yapacağız şimdi? Buraya gittim.
Kerim.
Duymadım, bir daha söyle.
Bunu ne yapacağız? Gittim. Sonra ne yapacağız?
Ya ben onu bilmiyorum. Başka göreve bak ya.
Ha ha, şu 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 şu, bak şu. Bunu ben biliyorum, bu. Oç.
İsmail,
Evet söyle.
sen video çekiyor mu?
Evet.
Ha tamam.
Burada akşam yemeği bir şey almıyor ki. Haliyle biliyorum. Ya yapmayacağım ya şu an. Bu olmadı ya. Bunu acaba. Nerede bu kadardır bakayım. Para gelmiş mi? Yo. O zaman 7. Görevi yapalım. Olur mu?
Olur.
7. görev. Avlanma görevi bitmek için 10 tane daha öldür. 10 tane daha öldür. Aç yabani domuz.
Tamam, beni takip et. Aç yabani domuz de.
Dur bak. Evet hadi gel. Nerede ben bilmiyorum lan onların yerini. Sen söyle.
Beni takip et.
Ediyorum oğlum. Yabani domuz aldı bize. Lan bu daha hızlı gitmiyor mu lan? Oha, kelime geçtim. Burada kırmızı domuz var oğlum.
Bak bu.
Oğlum lan bu kırmızı. Ben aç yabani domuz diyorum. Aç bu, aç kırmızı. Ben onları biliyorum.
Tamam gel.
Ben onları
Bak ileride.
İleride olmaz ya ben. Dur bakayım, ha.
Bak şurada şurada.
Ha şurada tamam. Gördüm onu. Kaplan da var.
Ani beyaz aslanlar.
Timsah da. Kerim sen şu şeylere dal.
Ben de
Ben de hemen arada şunlara şey yapayım. Geber ulan hadi çabuk. Gebersin pislikler.
kaplan pençesi düştü.
İyi lan.
Evet. Şunlar aç mı? Hayır, bunlar aç değil. Çok toklar var ya. Dur bakayım daha. Nerede var lan daha? Kaç tane kalmış? 4 tane kalmış, dur kalsın.
Beni takip et.
Aa, bu aç kırmızıymıştı ya. Bir tane sevinmiştim ha.
Gel gel şuraya.
Ha? Ha ha, gördüm.
Gel gel.
Gördüm gördüm.
Lan İsmail sen video çekiyor musun?
Çekiyor mu oğlum?
Ne biçim konuşuyorsun lan?
Aa, SP yok diyor lan. Ha, içeceğim şundan biraz. Ben de içelim. Aha, saldırdılar hayvanlar. Oo, geberin. Kaldı bir tane. Aa lan bir şey ha. Benim de kırmızı pota çok ihtiyacım var ha. Aa, şu aç mı al.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi görev yapıyor kuzenim.
<laughs> Oğlum lan çok da ciddi olmaya gerek yok.
Gel.
Oğlum buldum işte, kesiyorum.
Bitti mi görev?
Dur dur. Ha, bitti. 7. görevi tamamladınız diyor. Ha.
Gel şurada var.
Ödül neymiş? Allah'ım yarabbim ya. Aa, kaplan pençesi var lan. Bende.
Mal bana düşmüştü, sana geldi.
Ha. <laughs> Al bari al.
Bir bakayım kaplan pençesine.
Al.
Bende kalsın.
Tamam, bende kalsın oğlum, ben bir şey demiyorum. Aa lan, ben bunu niye giymiyorum acaba?
Şunu da öldür. İsmail.
Tipime bak ne güzel lan. Söyle.
Şunu da öldür bak.
Yok oğlum, o tamam, o görev bitti ha. 8.
Bitti mi?
Göreve başlar. Aç yabani domuz 20 tane öldür. Aç alfa mavi kurt 10 tane öldür.
Aç malfa mavi kurt.
Tıkladım ve tamam başla diyor hadi. Nerede onlar?
Tam olarak bilmiyorum ama.
Ya ben sanki biliyordum, bak gel takip et. Takip et lan. Şurada şeye gideceğiz, yukarı gideceğiz.
Neredesin lan? Oğlum sen niye durdun?
Gel gel burada.
Ha?
Burada burada.
Yok lan burada.
Gel bak, aç alfa mavi kurt değil mi?
Evet.
Gel bak burada.
Göremiyorum ben.
Önümde.
Yok ki lan senin önünde. Aa lan beni atmışlar oyundan ya.
Lan.
Üf. Şimdi
Yeniden gir.
lan ya. Giriyorum. Girdim. Ha.
Gördün mü beni?
Gördüm gördüm.
Önümde gördün değil mi?
8. görev. Hakkında bekleyeyim, dur bakayım o neymiş. Ha, aç alfa mavi kurt, tamam. Değilim lan.
Hava kılıcı aç.
Gebermiyorlardı lan. Al.
Bu paralar paralar.
O para para. Şerefsizler saldırırlar ya. Gebermiyorlar.
Hamle çak.
Geberin lan. SP'm yok lan. Hadi ya. Ha. Çok da para düştü lan.
İsmail sen SP mi basıyorsun? Basıyor mu?
Ha?
Şeye basıyor mu?
SP'yi mi?
Karakter HP SP falan basıyor mu sen?
Evet.
Tamam. İlk olarak hangisine bastın?
HP'yi oğlum, HP.
İyi.
Lan ben geçen videomda dedim herhalde, dedim. İlk önce HP, sonra savunma, sonra saldırı, sonra SP.
Doğru. Gel gel. Burada bir sürü var.
Gördüm gördüm. Şeyi açayım ha. Bir de dur bakayım tam neredeymiş? Aa tam şuralarda. Arkadaşlar bak gördüğünüz gibi tam şu iki bayrağın arasında. Ben bunları geberttim. Aa tam bitmiş bitmiş.
Ne çıktı?
Kırmızı iksir. Dur bakayım, 9.
İyi.
görev kolaysa. He. 5 tane aç yabani domuz öldür. Tıklıyorum vallahi. Hem 5 tane. Şu an pek zaman kaybetmeyek. Bunlar neredeydi ya? Şuralarda falan değil miydi?
Beni takip et.
Zaten. Dur bakayım. Ha, buldum buldum.
Ben de oraya doğru gittim.
Biraz yaklaşalım. Kaplan var lan. Kaplanın burada ne işi var?
Aç kırmızı yaban domuz mu?
Evet. Lan 10 levelde. Gebermiyordu şerefsiz. Şuraya ha SP koyalım. Dönme çakarım ha. Yaklaşmayın. 3 hamle. Tamam, iş bitti. Ha.
Ne çıktı?
Hayır hayır. Daha bitmedi. Dur bakayım kaç tane kaldı oğlum. Bir tane kaldı herhalde. Evet, bir tane kaldı.
Şu ki.
Ha, onu da buldum. Çikako düğme. Dur lan, öldürme lan. Şunu da ben hemen kesem. Al bak, olmadı, gördün mü?
Tamam.
Sen öldürme. Öldürme la. Yeterli SP yok diyor lan. Bayağı da katıldık lan bunları öldürdük ha. Ha tamam, bitti. Kerim.
Ne çıktı?
Dur bakayım, açayım. İksir. Vermeyin lan bana. Dur bakayım bunda. Tamam ya, bu iyiymiş. Hemen şundan biraz daha öldüreyim. Sonra bu görevi bitirince şeyi bitiririm arkadaşlar. Kerim öldürme lan şunları. 16 level. Kerim şunları dal dal dal. Şu aç alfa gri kurtlara. Al daha gidiyordum ben.
Dur bakayım. 9 tane kalmış. Aç. Aç kırmızı domuz ha şurada. Bunlar kırmızı ha. Açları şurada. Aç mısınız lan siz? TP'm yok var ya.
Lan.
Kerim şunlara. Dur ben geberteceğim. Sen bir şey yapma. Ha tamam. Şimdi bitirdim. Daha var mı lan buralarda? Dur bakayım şunları aç mı? Evet aç. Aç mısınız lan siz? Kökünüzden çözeceğim sizin işinizi oğlum şimdi. Açak. What the? Kaç tane kaldı ki Kerim? Bakalım ben bakacağım. 4 tane kalmış. 4 tane.
Ben de görevlerimi yapayım.
Yap bari oğlum. Kırmızı domuz bulamıyorum ya. Yani kırmızı domuz var da aç yok aç.
Gel lan şurada var.
Ha. Nerede?
Gel.
Gelirim. Geliyoruz. Geliyorum.
Burada görmüştüm ama. Lan nereye kayboldunuz?
Oğlum lan ben.
Ha şurada.
Nerede? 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 Ha? Kaplan var lan. Allah. Dur bakayım kaplanlar kaç sefer?
18.
18.
Gel şu domuzu kes ya.
Kerim sen kaplanları al. Ben de şu domuzu. Lan! Sandım kaplanlara saldırıyor. Ha tamam. Daha nerede var? Bakalım. Ya şu sarı şey var. Sarı kaplan var orada Kerim. Nerede?
Oo. Ben öldüreyim onu.
Sen öldür, ben de biraz aç domuz bulayım. Şu ha tamam çıktı. Ha benim de herhalde görev bitti. Evet bitti görev. Harika görev bitirdiniz. Tamam. Arkadaşlar bugünlük bölüm bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Haydi kendinize iyi bakın. Kerim bay bay de.
Görüşürüz.
Görüşürüz.